Çin aşısı sizce Covid'e karşı etkili mi? Çin aşısı yaptırmalı mıyız? Bu konuda düşüncelerim nedir? Dün bir haber izledim. Bu Wuhan'da koronavirüsün çıktığı yerde insanlar alem yapıyor. Festival gibi bir şey düzenlemişler. Yiyorlar, içiyorlar, dans ediyorlar falan filan. Virüs Wuhan'dan çıkıyor. Dünyaya yayılıyor. Adamlar virüse karşı ilaç üretiyor. Ama kendileri kullanmıyor. Diğer ülkelere satıyorlar. Çok tuhaf değil mi? BioNTech firması beş Eylül iki bin on dokuz daha virüs ortaya çıkmadan Dünya Sağlık Örgütü ile anlaşma yapıyor. yüz milyon aşı üretimi. Ya ortada virüs yok daha, bir şey yok. Neye anlaşma yapısı bu? Biliyorlar. Bir oyun var. Ben şahsen ne Çin aşısı, ne Rus aşısı, ne Alman, ne Amerikan aşısı olur. Aa, Türk Erciyes Üniversitesi'nin bir aşı çalışması var. Onlar üretirse olabilirim yani. İçinde katkı maddesi açıklarsa tabii kimyasal koruyucu diye civa, kadmiyum, kurşun, nikel koyuyorlar. Öyle koruyucu diye içerisinde yabancı madde yoksa öyle rastgele de içerisinde ne olduğunu bilmediğimi kullanmam. Yani ben şahsen yabancı aşı zaten olmam. Tehlikeli. Adam içine ne koyuyor? Virüs yokken aşı üretimi sözleşmesi yapıyor adamlar. Her şey hazır. Buluş yaptık şöyle şöyle yalan söylüyor. Adama soruyorlar bu aşıyı bulana. BioNTech Türk vatandaş bulmuş. Siz aşı oldunuz mu? Ben henüz olmadım. Adama bak, aşıyı buluyor. Milyar dolar kazanıyor. Ama kendisi aşı olmuyor. Kobay mıyız biz? Önce kendi vurulsun. Aşıyı bulan adam aşı olmuyor. Ama milleti kobay gibi kullanıyor. Bu ne? Namuslu bir davranış mı? Dürüst bir ilim adamlığı mı? Milyarder oluyorsun, dünyanın en zenginlerinden biri ol. Aşı sayesinde falanın filanın adamı ol. Gerçek Türk ilim adamları buluş yaparsa, çalışma yaparsa, içinde kimyasal bir şey yok olmasa, bin dokuz yüz seksen dokuzdan iki bin üç yılına kadar Amerika Birleşik Devletleri'nde çok gizli bir çalışma yapıldı. yüz bin çocuk üzerinde arama tarama yaptılar. Otizm neden bu kadar artıyor?
yüz bin çocuk üzerinde yapılan bu araştırmada otizmin sebebinin aşının içerisinde timerisal denen bir madde var. Timerisalın ana maddesi civa. yüzde kırk dokuzu, geri kalanı kadmiyum, kurşun, nikel, alüminyum hepsi zehir. Ha dediler. Ve Amerika, Avrupa, Rusya, Japonya, Avustralya doğal aşıya geçtiler. Abdülhamit Han zamanında aşı üreten bu millet bugün aşı üretemiyor. Yeni yeni başladı inşallah. Yani bin dokuz yüz seksen dokuzda mı kapatıldı aşı fabrikaları, enstitüleri bilmiyorum. Bir şey kapatıldı yani bir yirmi yirmi beş yıl önce aşı üretiliyordu. Kapattılar tesisleri. Yurt dışından ürün almak için. Neyse.